Herkese merhaba arkadaşlar. otuz bir Ağustos Salı Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak Ankara'nın. E, birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat birde, ikinci altılısı ise dördüncü koşuyla beraber saat üç buçukta başlamış olacak ki ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim e, safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak, akşamında ise Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu oradan takip edebilirler ki yani akşam programında Kocaeli, gündüz ise Ankara koşacak. Ankara'nın da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat ikide arkadaşlar başlamış olacak. Şartlı beş bir koşu var. üç ve yukarı İngilizler bin metre mesafe, kısa mesafe biçim yarışında yedi tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Önemli safkanlar var. Özellikle bir numaralı Abjar Kız bu mesafeyi çok iyi koşabilen çok önemli bir kısrak. Böyle bir grupta muhakkak denenmeli diye düşünüyorum ki safkandan etkin bir koşu gelecektir. Ben özellikle hem mesafeye uyum sağlayacak olan safkanın dediğim gibi form durumu da oldukça iyi. Böyle bir grupta bence muhakkak şans verilmeli. Bir numaralı Avcar Kız'dan çok çok iyi bir koşu gelecektir. Yarış içinde çok şanslı gördüğüm safkanlardan biri olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise dört numaralı Heart of King'den iyi bir koşu gelebilir. Safkan güzel bir native kan temsilcisi. Son start yine üzerinde Gökhan Kocakaya vardı. Güzel bir ikincilik gelmişti safkandan. Bugün için burada yine etkin bir yarış yapacaklardır. Gökhan da artık safkanı daha iyi tanıyor. Muhakkak iyi bir koşu çıkarmalarını beklediğim bir diğer safkan konumunda. Bu iki safkanı bir biraz daha ayırabiliriz. Özellikle bir numaralı safkan öncelikli, rakip hanesinde dört diyorum. Ama yeni yeri olanlar için de yine ben enteresan bir safkan var burada. altı numaralı Pas İsmail'den arkadaşlar ki bir Kaneko temsilcisi olan safkan Ayhan Kurşun idaresinde iyi bir yarış sergileyebilir. Ben sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum altı numaralı safkan için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı bir bir koşu koşacak. İlk defa start alacak olan iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. sekiz tane safkan bir araya geliyor. Hem pedigri olarak hem de galoplarıyla dikkat çeken birkaç safkan var ki bunlardan özellikle de bir numaralı Blackbird'den bahsetmek lazım. Bir Mendip temsilcisi olan safkan anne kanatı da bir Bosforus, önemli pedigri, iyi bir safkan gibi gözüküyor. İyi, özellikle pedigrisi çok uyumlu ve galoplarında da iyi işler gördüm. Çıkacağı ilk koşuyu etkin bir yarış yaparak kazanabilir. Ali Kaçmaz idaresinde bence özellikle ön planda değerlendirilmesinin gerek gördüğüm safkanlardan ilk olacak. Özellikle bir numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Bu safkanı kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında arkadaşlar tay koşusudur yine tuttuğunuz safkanlar eklemeye çalışın ama bir numaralı safkan bence muhakkak şans verilsin. Günün ikinci ayağına geldiğimizde, günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar handikap on yedi bir koşu var. üç ve yukarı İngilizler uzun mesafe iki bin dört yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek. beş tane safkanı start alacağı bu koşu aynı zamanda günün yedili plasesinde başlangıç ayağını oluşturuyor.
Özellikle bu tarz uzun mesafe yarışlarında kilo avantajını da yakalayan iki numaralı Sönmez Bey ve üç numaralı Lorenzo'dan ben iyi bir koşu bekliyorum. E, Sönmez Bey bu mesafeleri iyi koşabilen yetenekli bir safkan. Gökhan Kocakaya idaresi start alacak. Ben iyi koşacağını düşünüyorum. Rakibhanesinde Lorenzo. Lorenzo'nun son yarışları çok etkileyici gerçekten. Uygun da bir kilo var. Müslüm Çelik idaresinde katılacağı bu koşu için ben fark yaratabileceğini düşünüyorum. Yani iki ve üç numaralı safkanlar bende bir tık önde olacak. Bu iki safkan muhakkak denenmeli. Yeri olanlar ise ağır kilosuna rağmen bir numaralı Kerem Eyle'ye de bir çarpı bırakabilir. Ama dediğim gibi kilo avantajını yakalayan iki ve üç numaralı safkanlardan günün bu ayağında iyi bir koşu gelecek gibi gözüküyor. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak ki handikap on yedi bir koşu var. dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre mesafe. Çim koşusunda izleyeceğiz. on bir tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün ilk ayağı. Burada da yine ben özellikle iki tane safkanı gruptan biraz daha ayıracağım. Bunlardan biri yedi numaralı Gubaz. Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan safkanın son iki yarışı özellikle çok etkileyici, çok, çok sert ve önemli rakiplerin yanında çok önemli işler yaptı ve güzel yarışlar çıkardı. Formda bir dönemini yaşıyor. Aslında yarış hayatının başlangıç döneminde de çok beklentinin yüksek olduğu safkanlardan biriydi ama o beklentiyi hiçbir zaman karşılayamadı. Son yarışlarında bir kıpırdanma var safkanda. Safkanın kalitesi zaten etkin. Dediğim gibi beklentiyi çok karşılayamamıştı ama e, özellikle bu dönemde iyi koşular, koşular yapıyor. Ben Gökhan'la beraber şanslı olabileceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde altı numaralı Beyaz Adam yine bir Gobakbay temsilcisi olan Safkan Müslüm Çelik idaresinde yine oldukça formda bir safkandan bahsediyoruz. İyi yarışlar ve tatminkar yarışlar sergiliyor. Her yarışı iyi olan Safkan'ın yine burada etkin bir yarış yapmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda. Açıkçası grupta hem kilo avantajı hem de form durumu olarak altı ve yedi numaralı safkanlar açıkçası biraz daha ayrılıyor. Bu iki safkan bence muhakkak şans verilmeli günün ilk ayağı için. Burada sürpriz aramak isteyen arkadaşlarımız için ağır kilosuna rağmen bir üç numaralı Babadağ'ın oğlu Hışman çizgi dairesinde ve uygun kiloya sahip olan on numaralı Ağacabey ve on bir numaralı Aydan Kız gibi safkanlar ise sürpriz hanesinde yer arayan arkadaşlarımız için değerlendirecek safkanlar olarak gözüküyor ama dediğim gibi günün iki, ilk ayağı arkadaşlar özellikle altı ve yedi numaralı safkanlardan etkin bir koşu gelecektir. Günün ikinci ayağı ise arkadaşlar şartlı bir bir koşu. Yine iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre mesafe kum yarışında yine ilk defa start alacak olan safkanları bir araya getiriyor. sekiz tane safkan bir araya gelecek olduğu bu koşu için ise ben yine hem pedigrisini hem de e, galoplarında etkin işler gördüğüm üç tane safkan dikkatimi çekti. Bunlardan biri arkadaşlar beş numaralı Zalınoğlu. Güzel Victoria galop temsilcisi olan safkan Masum Demirbaş idaresine katılacağı bu koşu için oldukça gösterişli gözüküyor. Safkanın oldukça güzel de pedigrisi var. Ben muhakkak iyi koşmasını bekliyorum. Bu safkan rakibhanesinde ise arkadaşlar altı numaralı Bebesa yine Ayhan Kurşu idaresinde ve yedi numaralı Gün Nişan'da yine Müslüm Çelik idaresinde benim kuponumda bulundurmaya çalışacağım safkanlar olacak. Özellikle beş diyorum. Rakibhanesinde ise altı ve yedi numaralı safkanlar arkadaşlar güzel gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı beş bir koşu var ki üç yaşlı Arapları bin altı yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. sekiz tane safkanı start alacağı bu grup için ben bir tane safkandan bahsedeceğim.
Zaten bu safkanı da arkadaşlar kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da üç numaralı Yiğit Şah olacak. Yiğit Şah güzel bir safkan, bir yürek kaya temsilcisi ki önemli bir safkan Yürek Kaya. Çok grup bir koşularında izlediğimiz döneminin iyi safkanlarından biriydi ki uzun sürede koşu hayatı sürdü zaten. E, şimdi aygırlık döneminde de ilk dönem yavrularını veriyor. E, önemli de bir safkan vermiş ki zaten Prenses Bahar bir Kafkas temsilcisi. Safkanın da ben yarışlarını çok beğendim. Yiğit Şah için söylüyorum. E, yarış hayatını başladığı günden bu yana çok etkin yarışlar yapıyor. Özellikle sonlarda çok etkin bir sprinti var. E, kazandığı yarışta çok etkin, çok sert gelmişti. Son yarışında ise üçüncülüğü var. Çok yakın ara ve çok güçlü rakipleri yanında bir üçüncülük elde etti. Grup oldukça müsait gözüküyor. Bu sefer üzerinde Gökhan var ki ilk defa iyi üstüne de iyi bir jokey binecek. Ben Yiğit Şah'ın etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Gökhan'la beraber uyum sağlayacağını ve bu grubu geçmesini bekliyorum. Dediğim gibi ben üç numaralı Yiğit Şah'ın çok daha potansiyelli bir safkan olduğunu, böyle grupları kolay bulacağını düşünüyorum. Mesafenin uzamasıyla beraber sevdiği mesafede çıkıyor. İyi bir koşu sergileyecektir ve Gökhan idaresinde açıkçası kazanmasını bekliyorum. Günün üçüncü ayında arkadaşlar üç numaralı safkanı risk edebiliriz. Günün arkadaşlar dördüncü ayına geldiğimizde ise Yeni Mahalle Belediye Başkanlığı koşusu olarak koşacak kupalı bir koşu var. Kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizleri uzun mesafe iki bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. Günün yine oldukça zevkli geçmeye aday koşularından biri. altı tane safkan start alıyor. üç numara Dynamite Power'dan ben iyi bir koşu bekliyorum Ayhan Kurşun idaresinde. Son yarışı oldukça başarılıydı. beş numara Tik Positive yine Müslüm Çelik idaresinde iyi koşacaktır. dört numara Kreykurt son startını yine Gökhan Kocakaya idaresinde kazandı. Yine kazanmaya yakın gözüküyor. Yani üç, dört ve beş numaralı safkanlar ben özellikle ayrımsız yazılmasını, hatta yeri olanların bir numaralı safkana da yine Hışman Çizgi idaresinde şans vermesini doğru görüyorum ama dediğim gibi özellikle üç, dört ve beş numaralı safkanlar bir tık bende önde olacak. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar şartlı beş bir koşu izleyeceğiz. dört ve yukarı Araplara bin dört yüz metre mesafe kum yarışında yedi tane safkanı bir araya getirecek olan bu koşu için ise ben yine burada özellikle bir numaralı Doğru Yiğit'in bu tarz gruplarda her zaman için bilindiği gibi çok etkin, çok kaliteli bir safkan, çok da istikrarlı bir safkan, iyi yarışlar sergiliyor. Kötü yarışı çok azdır zaten. Kaliteli bir safkan, mesafeyi de sever, iyi koşacaktır. Rakibhanesinde ise ilerlemiş yaşına rağmen dört numaralı Altuğ'un Altuğ'un ben yine değerlendirilmesini doğru buluyorum. Hışman Çizgi Dairesi'ne katılacağı bu koşuda ben etkin yarış yapmaya aday gördüğüm bir diğer safkan konumunda olacak. Özellikle bir ve dört numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Bu iki safkan muhakkak denenmeli. Yine yeri olanların ise ağır kilosuna rağmen iki numaralı Rus Damat'tan da enteresan bir koşu gelebilir. Varsa yerimiz bir çarpıda bu safkana atılabilir. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikap on beş bir koşu var. üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. on bir tane E, Safkan'ı start alacağı bu koşu için açıkçası ben iki tane Safkan'ın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu iki Safkan da bu gruptan çok daha fazla isimler olduğunu düşünüyorum ve çok formda bir dönem yaşıyorlar. Bunlardan biri bir numaralı Flash Past, Mert Gökalp Aslan idaresinde, diğeri de iki numaralı Power Item arkadaşlar ki özellikle Power Item çok enteresan bir safkan, çok iyi yarışlar sergiliyor. Böyle kaba kumu da seviyor. Burada etkin bir yarış yapacaktır. Kazanma şansının çok yüksek olduğunu ve çok formlu gördüğüm bir numaralı Flash Pass'la beraber ayrımsız yazılmasının doğru olacağını düşünüyorum. Günün son ayağında arkadaşlar bir ve iki numaralı safkanlar gruptan dediğim gibi biraz daha fazla gözüküyorlar. Bu iki safkana muhakkak şans verelim. Daha sonrasında varsa yine tuttuğunuz bir safkan günün son ayağı için arkadaşlar eklenebilir konumda. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.